Herkese merhaba. Geometri kisvesine bürünmüş güzel bir soruyla karşınıza geldim. Siz tabii ki öncelikle videoyu durdurup biraz kendi başınıza uğraşın. Şimdi elimizde bir ABC üçgeni var. Burada AD'nin açıortay olduğu söylenmiş. Yani şu iki açı birbirlerine eşitler. Hadi onlara alfaya alfa diyelim. Bakın AB uzunluğu da DC uzunluğuna eşit. Burada AC'nin 2007 olduğu söylenmiş. Ve aynı zamanda üçgenin diğer kenarlarının yani AB'nin ve BC'nin de birer tam sayı olduğu söylenmiş. Şimdi bu bilgileri tabii ki kullanacağız ama aklıma ilk gelen şey burada iç açıortay teoremini kullanmak. Bakın şu uzunluğu arkadaşlar AB ve DC uzunlukları nasıl olsa birbirlerine eşitler. Hadi K'ya K diyelim. Burada BD'nin uzunluğuna da T diyelim. İç açıortay teoremi bana ne diyordu? Bakın burada K'nın T'ye oranı 2007'nin K'ya oranına eşit. O zaman şöyle girelim yavaştan. Diyeceğim ki iç açıortay teoremi diyor ki, iç açıortay teoremi diyelim. Bakın K'nın T'ye oranı 2007'nin K'ya oranına eşit. Şimdi ben AB'nin tam sayı olduğunu biliyorum arkadaşlar. Demek ki K bir tam sayı. Dolayısıyla T de bir tam sayı. Çünkü aynı zamanda şurası da bir tam sayıydı. Bakın böylelikle burada bir içler dışlar çarpımı yaparsam K karenin 2007 çarpı T'ye eşit olduğunu görürüm. Ve ben 2007'yi çarpanlarına kolaylıkla ayırabiliyorum. Neden? Çünkü 2007'nin rakamları toplamı 9, yani 3'ün katı. Ve 2007'yi eğer 3'e bölerseniz arkadaşlar 669 geliyor. Bakın 669'da bir kez daha 3'e bölersek 223 geliyor. Yani burası 223 çarpı 3'ün karesi çarpı t. Burada ise k kare var. Şimdi sağ taraftaki asal çarpanlardan ikisini biliyoruz. 223 ve 3. Sol tarafta ise yalnızca k var. Dolayısıyla ben şunu biliyorum. K'mız hem 3'ün bir katı hem de arkadaşlar 223'ün bir katı. Dolayısıyla K'nın içinde 3 bulunacak, 223 bulunacak. Bunlar bulunsun ki karesini aldığınız zaman yine bulunsun. Dolayısıyla hadi bir de çarpı m diyelim. Bakın bu bizim için çok önemli. Yani ben k sayısının hem 3'ün hem de 223'ün katı olduğunu gördüm. Şimdi peki burada başka bir bilgi daha kullanacağız tabii ki arkadaşlar. Ben burada t'yi k türünden ifade edebiliyorum değil mi? Bakın gelin yazalım artık. K'nın t'ye oranı zaten 2007'nin k'ya oranına demiştik. Eşit. Dolayısıyla burada arkadaşlar şurada k'yı sağ tarafa gönder. Hatta t'yi bu tarafa, 2007 bölü k'yı bu tarafa gönderelim. Bakın t dediğim şey ne olacak böylelikle? K kare bölü 2007 olacak. Şimdi bunu da biliyorum. Ben burada hangi bilgiyi buldum? K'nın hem 3'ün hem de 223'ün katı olduğunu buldum. T'yi de K türünden ifade ettim. Tabii ki üçgen eşitsizliği kullanabilirim burada. Bakın üçgen eşitsizliği bana çok basit bir şekilde diyecek ki iki tane kenarın uzunlukları toplamı bir diğer kenardan daha büyük olmak zorunda. Üçgen eşitsizliği diyorum. Bakın burada ne yapacağız arkadaşlar? K ve 2007 var. Aşağıda ise K kare bölü 2007 artı K var. Dolayısıyla burada şunların ikisinin uzunlukları toplamı şunun uzunluğundan daha büyük olmak zorunda. Yani şu şekilde yazacağım. K artı 2007 Büyüktür. Bakın aşağıda ne var? K artı K kare bölü 2007. K artı K kare bölü 2007. Burada K'lar birbirlerini götürdüler. 2007'yi de sol tarafa gönderirsem arkadaşlar. Bakın şunlar ilk başta birbirlerini pardon. Tabii ki her videoda bir kez açılmak zorunda. Bunu gönderdim. 2007'nin karesi büyüktür K kare oldu. Buradan da iki tarafı karekökü alabilirim. Çünkü pozitif olduklarını biliyorum. Arkadaşlar 2007 dediğim şey K'dan daha büyükmüş. Benim K dediğim şey aynı zamanda 669'un katıydı. Ve K 2007'den de daha küçük. Dolayısıyla K için adaylar şunlar. K eşittir ya 669, 669'un bir katı ya da arkadaşlar onun iki katı olan 1338 olabilir. Bunlar adaylar. Bakalım ikisini de alabiliyor mu? Ya da bunlardan yalnızca birini mi alabiliyor? Şimdi öncelikle K'nın 669 olduğunu deniyorum arkadaşlar. Eğer K 669 olursa bakın burası da 669. Burası da zaten K kare pardon T'miz 669 değil. K'mız 669. T dediğim şey. Bunu aşağı yazalım daha güzel olur. Şöyle aşağı yazarsak. Bakın şöyle şöyle siliyorum. Heh. K 669 olursa K 669 ise burada AB kenarı zaten şu AB oluyor değil mi orası? Aynen. AB kenarımız 669 oluyor arkadaşlar. AC kenarının 2007 olduğunu zaten biliyoruz. Peki burada BC kenarı ne olur diye baktığımda arkadaşlar zaten bir tane K var. İçinde 669 var. Artı K kare bölü 2007 var. Yani 669'un karesi bölü 2007 var. Ama bu durumda şu 669'lar birbirleriyle sadeleşeceğinden aşağıda 3 kalacağından 669'u 3'e böldüğünüzde burası 223 artı 669 daha 892 yapıyor arkadaşlar. Bakın üçgen eşitsizliği burada ihlal ediliyor. Burada AB ile BC'nin toplamını topladığınız zaman AB artı BC AC'den daha küçük oluyor. Oysa ki daha büyük olmak zorundaydı iki tane kenarın toplamı. Dolayısıyla K'nın 269 olmadığını gördüm. Demek ki 1338 sağlayacak gibi duruyor artık. K 1338 dersem, bakın bu durumda arkadaşlar AB dediğim şey 1338 oluyor zaten. AC dediğim yer zaten 2007 idi. Son olarak BC'ye geldim. BC dediğim şey de zaten 1338 artı 1338 çarpı 1338 bölü 2007 yapıyor. Şimdi zaten arkadaşlar burada 669'lardan birer tanesi birbirlerini götürürlerse burada 2, burada 3 kalacak. Son olarak 1338'i 2 ile çarpıp 3'e böleceksiniz. Ama gördüğüm kadarıyla 1338, pardon bölünüyormuş, güzel. 1338'i 3'e bölersek 446 mı oluyor? 446 oluyor. Şurada 446 kaldı. 2 ile çarptım 892. 1338'in üzerine eklersem 892'de arkadaşlar. Doğru yapıyor muyum diye bir tekrar etmek zorundayım.
Bakın buraya 892 üzerine eklerseniz 2220 mi yapıyor? 2230 yapıyor. <laughs> Tamam. Artık arkadaşlar burada herhangi bir üçgen eşitsizliğinin ihlal edilmediğini gördük. Bakın bunların ikisinin toplamı gayet bundan daha büyükler. Dolayısıyla K'nın 1338 olduğunu gördük. Soru benden ne istiyordu? T istiyordu. T dediğim şey de dolayısıyla hadi artık oraya BD diyelim. Arkadaşlar orası zaten 1338'in karesi bölü 2007 yapıyordu. Onu da zaten biraz önce yaptık. 892 yapıyor bu arkadaş. Şöyle üzerini karalamak istiyorum. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sorabilirsiniz. SS almak isteyenler için ekranı küçülttüm.